Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte içecek yapacağım. Bardağım burada. Yanına koyacağım çikolata burada. İçecek içeceğim, hem de içecekli bir tane çikolata var. Onu tabii ki de kakaolu süt yapacağım. Kendim yapacağım onu. Ama çünkü kendim yapınca bir ayrı oluyor. Burada kaşıkla bir kaşık veya bir buçuk kaşık katacağım.
Baki.
İçinde de bunun süt var. Arkadan mikrodalgaya koyacağım. Orada da ısınacak ama e, en fazla bir dakika falan olacak. O zaman fazla oluyor. Ara sıra kontrol edersiniz çünkü bir dakikadan az da olabiliyor. Şimdi bunu, bu sütümüzün içine şimdi şunu açalım.
Ha yok, ha tamam. Ha tamam, o zaman üç çay bardağı. Bir çay bir su.
Kakao ekleyeceğiz.
Dört çay verecek yok. Tamam, fark etmez, ben açacak çay.
Attım bir tane. Bir kaşığımızı attık. Bence bu yeterli, evet.
Hmm, ne bileyim ben
Şu anda bu birazcık burada kalsın. Ben de bunu orada yerine koyayım. Evet. Onu yerine koydum. Bunu da lavabonun içine değil, lavabonun kenarına koyacağım. Çünkü en son bir daha karıştırılacak, o yüzden. Geldim. Şimdi bunu mikrodalga bir dakika olarak ayarlayacağım ama bir dakikadan ara sıra kontrol edeceğim. Şu anda koyup geleyim.
Efendim, yani onu ayarlamam lazım haberin olsun.
Evet, şimdi şu anda mikrodalgayı açtım.
Yapacak bir şey yok artık.
Ortasına koyuyorum.
Yok, kapatsam da zaten bir şey yapar gerek yok.
Bir dakikayı ayarladım. O zaman birazdan görüşürüz. Ee, ara sıra bakacağım dedim ya, bakarken de görüşürüz. Şimdi bakacağız şuradan. Tamamdır. Arkadaşlar şu anda olmuş. Şimdi o kaşıkla yine karıştıralım. Oo, mis gibi ya. Çok güzel gözüküyor. Bakın şimdi bekleyin. Çok güzel gözüküyor. Evet, şu anda hazır. İçeceğimle bu, bu çikolatamı aldım. Şimdi pipet alalım. Evet, şimdi gidelim.
on üzerinden şimdi puanlayacağım. Önce bir içeyim.
Ayran da alırsın gelirken.
Tamam. Ha, iki koli mi?
Çok sıcak olmuş. Bayağı fazla beklettim.
Veya bir koli alayım.
Birazdan görüşürüz.
Yarın alırız ya.
Çünkü çok sıcak.
Gelirken.
Birazcık bekleyeceğim.
Şimdi dolapta fazla şey yok.
Çikolata yiyeceğim. Çikolata beş üzerinden puanlıyorum. beş üzerinden beş. Şimdi e, şey kakao sütü puanlayacağım. Short videosu olarak part ikiye gelin. Bye.